Merhaba sevgili çocuklar. Güzel yazı dersine hoş geldiniz. Ada ile Efe'nin hikayesinden devam ediyoruz. Efe'nin annesi elma fidanı diktikten sonra fasulye tohumu ekmeye karar vermiş. Efe fasulyeyi çok seviyormuş. Ne dedik? Fasulye. Bugün F harfini öğreniyoruz. En yukarıdaki çizgiden başlayıp üçüncü çizgiye kadar düz bir çizgi çiziyorum. Sonra en yukarıdaki çizgiden başladığım aynı yerden yatay bir çizgi çiziyorum. Ve ikinci çizgiye inip aynı şekilde yatay bir çizgi çiziyorum. Ama bu ikinci yatay çizgim yukarıdaki çizgiye göre biraz daha kısa olacak. Ama dikkat edin, çok da kısa olmasın. Şimdi de küçük F harfini yazmaya geçiyorum. En yukarıdaki çizginin biraz altından başlayıp daire yapar gibi en üstteki çizgiye dokunarak dönüyorum ve en alttaki çizgiye kadar dümdüz iniyorum. Sonra da ikinci çizgiye dönüp küçük F'nin çizgisini yapıyorum. F. Bakın, büyük F harfi en alttaki çizgiye dokunmuyor. Ama küçük F harfi en alttaki çizgiye dokunuyor. Şimdi de cümlemizi yazmaya geçelim. Filiz fidan dik. Tekrar yazıyorum. Filiz fidan dik. Sayfamızın sonuna kadar cümlemizi aynı şekilde yazıyoruz. Efe annesi ile içeriye girdikten sonra Efe'nin annesi gazete okumak istiyordu. Ama bir türlü gözlüklerini bulamıyordu. Efe çağırmış. Efe, Efe, gözlüklerimi bulamıyorum. Yardım eder misin? Annesi ne arıyordu çocuklar? Gözlüklerini. Şimdi de G harfine geçiyoruz. En üstteki çizginin biraz altından başlayıp büyük bir daire yapar gibi üçüncü çizgiye kadar iniyorum, dönüyorum ve dairemi kapatmadan ikinci çizgide duruyorum. Sonra elimi kaldırıp dairenin ortasından ikinci çizgiden başlayıp daireme dokunarak soldan sağa yatay bir çizgi çiziyorum. G. Şimdi de küçük G harfini yazmaya geçelim.
İkinci çizginin biraz altından başlayıp ikinci ve üçüncü çizgilere dokunarak
sağdan sola
daire çiziyorum. Elimi kaldırmadan yukarıya ikinci çizgiye dokunup üçüncü çizgiye dümdüz iniyorum ve dönerek kuyruğunu yapıyorum. G. Şimdi de cümlemizi yazmaya geçelim. Gökçe gazete oku. Tekrar yazıyorum. Gökçe gazete oku. Sayfamızın sonuna kadar aynı şekilde yazıp dersimizi tamamlıyoruz. Bugünlük bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.